Şu an revaçta olan ve sıkça konuşulan konulardan bir tanesi de yumurta sayısı ve yumurta kalitesi arttırılabilir mi? Bilmem ne vitamini kullanıp, isim veremiyorum tabii YouTube videosu olduğu. Bilmem ne işlemlerini yaptırırsanız yumurta kaliteniz ve sayınız artar diyebilmeyi gerçekten çok isterdim. Ama gerçek böyle değil. Şimdi bunu anlamak için embriyonik hayata dönmek gerekiyor. Siz, yani kadınlar, yumurtalarınızı anneniz size hamileyken yapıyorsunuz. Yani o zaman da kök hücreden yumurtalar yapılıyor ve doğduğunuz andan itibaren gittikçe yumurtalarınızı önce çok büyük bir hızla, adet gördükten sonra ara bir hızla, menopoza girdikten sonra hiç yumurtanızın kalmayacağı bir dönem olarak tüketiyorsunuz. Yani yapılmış olanı tüketiyorsunuz. Dolayısıyla oraya şu anki teknolojiyle sizden bir yumurta eklemek, size bilmem ne otu ekstraktı verip ya da size bilmem ne işlemi yapıp da yumurtaya, yumurtalığa yumurta eklenebileceğini düşünmek açıkçası saflıktan öteye gitmiyor. Yumurta kalitesi ise, hep ben hastalara şunu anlatıyorum. Aslında aynı şey sperm için de geçerli. Ya siz otuz beş yıl boyunca bir hayat yaşamışsınız ve hiçbir şeye dikkat etmemişsiniz veya her şeye dikkat etmişsiniz. Neye yaşadığınıza göre. Zararlı bir şeyler kullanmışsınız, kullanmamışsınız. Yüksek oranda şeker tüketmişsiniz, tüketmemişsiniz. Organik gıdalarla beslenmişsiniz. Genetiği değiştirilmiş şeyler tüketmemişsiniz veya tüketmişsiniz. Bunların hepsi aslında sizin o yaştaki yumurtalarınızın kalitesiyle belirleyici olacak. Neden derseniz bu noktada yumurta kalitesini düzeltebilmek mümkün değil. Ama sizin yaşadığınız otuz beş yıllık ya da kırk yıllık hayat o esnada yumurtalarınızın ne kadarının bozunduğuna delalet edebilecek. Bunu unutmayın. Şunu ben açıkçası kendi adıma biraz aşırı içten bir duygu olarak, yani saflık demek istemiyorum. Bu şekilde, e, aşırı içten bir duygu olarak betimleyeceğim. kırk yıl boyunca bozduğunuz bir şeyi üç ay bilmem ne otu kullandınız diye düzeleceğini düşünmek saflıktan öteye gitmiyor. Şunu unutmayın. Cerrahi işlemlerin tamamında önce zarar verirsiniz ve o zararın karşılığını daha fazla kar alabileceğinizi düşünüyorsanız cerrahi yaparsınız. Cerrahi geçirip de vücudunda iz kalmayan kimse var mı? Biz insanları ameliyat ederken o ameliyatın onlara bizim vereceğimiz zarardan daha fazla fayda getireceğini düşünürsek yapıyoruz. Bunu unutmayın. Eğer siz yumurtalığınıza herhangi bir girişim yaptırıyorsanız şunu hiç unutmayın ki yumurta sayınız artmak değil, bilakis azalacaktır. Şöyle söyleyeyim, şimdi çok revaçta olan P R P gibi işlemlerde hastaların yumurta sayısının arttığına, e, dair söylemler var. Tabii bunların hiçbir tıbbi geçerliliği yok açıkçası böyle. Şunu kendi günlük deneyimimden net söyleyebilirim. Aylarca bir yumurta için uğraştığımız hastalarda kümülatif takipte dördüncü beşinci ayın sonunda dört beş yumurta alabildiğimiz zamanlar oluyor. P R P mi yapıyoruz? Hayır. O ay o kadarlık bir yumurta paketi açılıyor. Kadınların yumurtalığında yumurtalar paket paket depolanıyorlar. Yani her ay için bir paket var. Ve sizin iki bin yirmi ikinin Mayıs ayında hangi paketi açacağınız genetiğinizde, D N A'nızda yazılı ve o şansınız o paketten dört yumurta çıkabilir. Siz bir şey yaptırdınız diye değil, o paketlerin içeriğini önceden göremediğimiz için bunlar böyle. Ve eğer denk gelirse, aa ben şunu yaptırdım, bilmem ne kullandım, şunun suyunu içtim gibi rivayetlerin büyüyerek gitmesine sebep olup tamamen tıbbiyetten, tıbbı, tıptan uzak yaklaşımlar bunlar. Yumurtanın sayısının arttığını düşünebilirsiniz. Hayır. Sadece o ay şanslı bir paketiniz açılıyor ve eğer takipteyseniz, tüp bebek uzmanı bunun farkındaysanız normalden daha fazla sayıda yumurtanız olabilir o ay için. Bunlar olası şeyler. O yüzden sürekli takipler çok önemli. Bunu birçok hastayla defaten, e, konuştuk, ge-, gerçekleştirdik, gördük hocam bir yumurtam oluyordu, şimdi üç tane aldık. Evet, olabiliyor bunlar. Gerçekten olabiliyor. Ha, ekstra bir şey mi yapıyoruz? Hayır. O ay farkında oluyoruz onun fazla olacağını ve tedavimizi doğaldan belki ilaçlı tedaviye değiştirerek o yumurtaların büyümesine destek sağlıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü gebelik öncesi dönemde ve gebelikte sadece iki şey öneriyor. Folik asit ve demir tedavisi, bunu unutmayın. Demir vücudunuzdaki oksijenin taşınmasını sağlıyor hemoglobinlerin içinde. Aslında bizim hayatımızın ana kaynağı bu. Aynı şekilde embriyoya da kanın gitmesine ve oksijenin ulaşmasını bunlar sağlıyor. Dolayısıyla embriyonun demir ihtiyacını anne karşıladığı için aynı zamanda bebeğin, e, demir depolarınızın dolu olması gerekiyor. Folik asit de bu beldeki açıklıkların önlenmesi için, yani bizim meningomiyelosel gibi bahsettiğimiz, yani omurganın tam kapanmadığı spina bifida defektlerinin oluşmaması için üç ay önceden kullanabilirsiniz veya daha farklı bir şekilde bir eksikliğiniz olmadığını düşünüyorsanız doktorunuzun önerdiği zaman da kullanabilirsiniz. Kullanılması önerilen vitaminler. Bunun dışında Dünya Sağlık Örgütü'nün gebelere ya da anne adaylarına direkt eğer gösterilmiş bir eksiklik yoksa fazladan önerdiği bir şey yok, bunu söyleyeyim. Umarım kimsenin tüp bebekle çocuk yapmak için uğraşması gerekmez. Az yumurtalı da olsa durumunu kavrar ve bu kavrayışla beraber tıbbi gerçeklere göre hareket eder. Bakın, dünya eninde sonunda dönüp dolaşıp hurafelerden bilimsel gerçeklere geliyor. Bizim ihtiyacımız bilim, mantık ve akıl. Sağlıcakla kalın.